Haydi bismillah. Geç bakalım Mr. Taksi. Arkadaş çıkar mı? Çıkar. Abi çıkar mı? Çıkar. Kolay gelsin. Evet, şimdi bizim İstanbul'un göz bebeği Şirinevler. İstanbul'un Paris'i. En iyi antrenman yeri, yemin ediyorum ya. Nereden, ne zaman, ne çıkacağını hiç anlayamıyorsunuz. Ben Ertan'ı buraya çağırayım ya. İleride merdiven var. Şimdi buradan ne yapacağız? Allah bak, bakışı kaçırınca gidiyoruz. Bizim şey buradaydı. Şimdi şöyle aşağı doğru gideceğiz. Şu sol omuz, hop pardon. Engellerden de kaçmayı öğrenmemiz lazım. Burada bir market yapacağız. Aa, bir de şeye uğrayacaktık ya. Ekin gene oraya çıkalım. Aslında omuz döndürüyor ya. Şu vücudun burulması. Tabii o pratiği zamanla alacaksınız. Alıyoruz. Ben işte yeni fark ettim. Bir de daha komiği şeyde mesela yokuş çıkarken bu alet zaten yere o paralelliğinizi sağlıyor. Hani yokuş yukarı çıkıyorsanız böyle hafif şöyleyse şöyle yapıyor sizi. Ben onu bilmediğimden ilk başlarda yatıyordum. Alette tabii anlamıyordum.
Aa, araba niye geldin bu oğlum ya? Eyvallah. Şimdi mesela buraları çıkar mıyım çıkamaz mıyım paniği oluyor ilk başlarda acemiyseniz. Çıkıyor abi alet. Yavaş da olsa. Ben çok yüklenmeyi de şu anda beceremiyorum. Ki zaten happy topu budur bu aletin.